Daha çok güzel bir gün. Bakmıyorsa buraya bir mayın. Hop koydum. Şimdi kurbanımızın gelmesini bekleyelim. La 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 la. O ne lan? Merhaba Cabbar. Ne yap? Ne? E. Cabbar'ın işini bitirdim. Şimdi şu vente bir bomba. Evet, bakalım bu sefer kim basacak? Tabii basma için birisini getirmem gerek. E ne yapıyorsun Kamil? Sen ne yapıyorsun? Lan! Bıçak düştü. İnşallah attığım bıçağı görmüştür. Dur dur. Ben de gireyim bakayım. Kandırmıştım seni. Ne? A! İhi. Beni kimse yenemez. Hop bunu koyalım. Rengini de boyayalım. Kimse görmesin. Evet. La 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 la. Lan! Ne oldu lan? Niye çalışmıyor? Aa, sadece taç çıkışmış. E, e, oh. Sıçtım ben. E, ne yapıyorsunuz beyler? Hop. Lan biz buraya nasıl geldik? Lan! Lan! Mahmut ne yapıyorsun? Aa! İyi iyi. Gidelim yere ışınlanabiliyor. Merhaba Cabbar. Lan. Hoppa. Ya. Lan gidiyorum. Biraz. Aa, bir tane Kamil vuruyor. Pardon lan, adını hep unutuyorum. Mehmet değil mi lan o? La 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 la. Ben ayrı. Ne yapıyorsun? Ben Mahmut diyeceksen öldü lan adam. Yazık oldu. La la la, şu vente girelim. Hop. Lan! Like atın. Lan o nereden çıktı? Çok büyük birisi. Biliyor musun ben tavşanı çok iyi vururum. La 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 la. Ne yapıyorsun mor? Görüyor musun? Vay canına, çok harika. Sen de ne? Ama dur, bunlar patlayacak. Koş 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 koş.
Lan Allah. Beni tuzağa düşüremezsin. Yeşil. Dur dur. Sakin olur musun siyah? Ben bir hainim. Hediye. Abone ol. Ben dedektif. Limonata ile kolayı karıştıralım. Merhaba mor. Bir aşım var. Korkma, acımayacak. Acıdı mı? <laughs> Korkma, iyi olacağız. Lan. Lan sen nesin? Oh! Merhaba, bir parfümüm var, deneme ister misin? Denedim ki. Lan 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 lan. Lan buz oldu. Neyse erisin bari. Ha zaten eriyormuş. Boşa atmış. Neyse. Göz spreyim var, denesene. Ee, olamaz. Aa, lan gel, yanlış anlaştın. Eh. Aa, imdat. Eh. Aa. Olamaz, galiba iğne işe yaramaz. Bugün harika bir gün. Bugün çok harika bir gün. İstediğim şeyin içine girebilirim. Ve onu kontrol edebilirim. La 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 la. Lan orada biri mi var? Neyse çekeyim. Lan! Sen de git. Evet. Bu kadar. Bıraksana lan beni. Şu görevi hemen yapayım. Lan bu sıcak. Sıcak sıcak sıcak, yandım. Seni gördüm kırmızı. Basacağım değil mi? Aa, ne oluyor? Galiba gri oldu ne? Merhaba siyah ve mor. Sana ne oldu? Mora. Ay, abone oldum. Bu reklam ne alaka?